Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pulse 2023 2024 futbolcu kartlarını açacağız. Vincent Aboubakar, Rosier, Gedson, Chamberlain, Rashica, yine Gedson, Cenk Tosun, Daniel Amartey, Rachid Ghezzal. Şimdi başlıyoruz. Arkaları böyle. İlk önce Rachid Ghezzal, Cezayirli oyuncumuz. Salih Uçan, milli oyuncumuz, 82 güç. Bu arada Ghezzal'ı göstermeyi unuttum. 84 güç. Tayyip Talha Sanuç 80 güç. Omar Colley 79 güç. Ülkeyi bilmiyorum. Türk Utku Yuvakuran, Beşiktaş'ın yedek kalecisi bile değil. Ne kalecisi bilmiyorum. 70 güç. Emrecan Bulut 71 güç. Umut Meraş 73 güç. Emirhan Delibaş 73 güç yine. Bahtiyar Zaynutdinov 74 güç. Jackson Muleka 75 güç. Vincent Aboubakar 86 güç ve Valentin Rosier 83 güç. Bu yani kartlarımın daha çok videolarını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bir kucak sevgiler yolluyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.